Çeyrekte. Ondan sonra geleceğim, ben de eşlik ederim. Tamam. Dediğim gibi yukarıda sen burada aktif. Adnan da orada trafiği organize ediyor. Tamam. Gel git.
Kutlu olsun, daim olsun. Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Boyatabiliyorlar. Hepinize bir kez daha iyi eğlenceler dilerim. O zaman artık şöyle gösterilerle başlayalım mı? Başlayalım mı? Daha kuvvetli. Başlayalım mı? Peki.
This here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. Got that body that to pass the torch and put on for my town. Trust me, I'm a independent hustler. Chasing dreams since I was 14 with the four-track bustin'. Halfway across that city with the
Minik arkadaşlarımın yanına gireyim. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz.
Nereden geliyoruz? Matmen'den mi geliyoruz?
Çok teşekkür ediyorum. Bu bayram geleceğimiz olan siz çocuklarımızın bayramıdır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilen
Bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 104. yılını kutlamak için bir araya geldik. Bu yıl kampüsümüzde üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Üçüncü 23 Nisan Çocuk Karnavalı'nı gerçekleştiriyoruz. 101 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde Güven Sağlık Grubu çatısı altında biz her yıl artan bir coşkuyla, artan bir sevinçle kutluyoruz Çocuk Bayramımızı.
Bugün burada destekçilerimizin de katkılarıyla birlikte çocuklarımıza yönelik caz konserleri, oyun parkurları, çeşitli etkinlikler, aktiviteler hazırladık. Bu bayram dünyada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara armağan edilen tek bayram. Biz bunu dediğim gibi 104 yıldır büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Kutlamaya da devam edeceğiz. Ben bugün buraya gelen tüm katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Çocukların çok güzel doyasıya vakit geçirebilecekleri, haklı bayramlarını doyasıya kutlayabilecekleri bir ortam hazırlamaya çalıştık onlar için. Gelecek yıl 50. yaşını kutlayacak olan Güven Sağlık Grubu olarak biz yaklaşık 50 yıldır çocuklarımızın sağlığı için, sağlıklı nesiller yetişmesi için büyük emekler harcıyoruz. Bu bayram geleceğimiz olan çocuklarımızın bayramı. Işıl ışıl gözleriyle gelecek vadeden, umut vadeden çocuklarımızın ben bayramını kutlamak istiyorum.
Çok eğlenceli bir bayram. Mutluyum burada. Buraya dayım çalıştığı için geldim. Aslında ben burada otururum, eğlenirim diye düşündüm ama burası çok zevkli. Kuzenimle birlikte de çok eğleniyorum. Buradan bütün çocukların 23 Nisan'ını kutluyorum. Çok mutluyum burada. İyi ki Atatürk bize burada bizim bayramımızı bize armağan etmiş. Çocuklara armağan etmiş.